Herkese merhaba. Bugün eksfolyasyondan, yani ölü derilerden kurtulmanın yollarını konuşacağız sizinle. Daha çok kimyasal eksfolyasyondan bahsedeceğim. Kimyasal asitlerden ve nasıl kullanılması gerektiğinden, hangi cilt tiplerine uygun olduğundan bu tip detayları konuşacağız. Önce eksfolyasyon nedir? Ölü derilerden neden kurtulmamız gerekiyor? İlk önce bununla başlayalım. Cildin en üst tabakası, yani koruyucu bariyer dediğimiz bir üst tabakadaki adı stratum corneum aslında. Bu stratum corneum ölü hücrelerden oluşuyor ve her iki haftada bir yenileniyor. Ama ne yazık ki bu durum zamanla, işte yaşlanma, özellikle yirmi beş yaşından sonra hormonlar, diyet, hava değişikliği gibi sebepler yüzünden yavaşlayabiliyor. Cildin bu konuda dışarıdan desteğe ihtiyacı oluyor. Eğer eksfolyasyon iyi bir şekilde gerçekleşmezse ciltte ölü hücreler gözeneklere dolup sivilcelenmeye neden olabiliyor. Aynı şekilde kuruluklar, ince kırışıklıklar ve e, cansız bir cilt meydana geliyor. Yani bu durumu engellemek istiyorsanız, ince kırışıklıkları engellemek, işte sivilcelerin oluşumunu engellemek istiyorsanız düzenli peeling yapmak çok yardımcı oluyor. Fiziksel ve kimyasal eksfolyasyon arasındaki fark ne derseniz, aslında fiziksel eksfolyasyon tanecikli dediğimiz peelingler oluyor bunlar genelde veya konjak süngerleri olabilir, peeling jelleri olabilir. Farklı farklı alternatifleri var. Daha güvenli olarak görülseler de kimyasal asitlere göre bu sizi yanıltmasın. Çoğu insan fiziksel peeling yaparken cilt bariyerine aslında ciddi zarar veriyor. Ufak ufak çizikler meydana gelebilir veya bakterilerin daha kötü yayılmasına neden olabilir. Yüz temizleme fırçaları da bu kategoriye giriyor. Aynı şekilde yüz keseleri, süngerleri, bunların hepsi fiziksel eksfolyasyon dediğimiz kategoriye giriyor. Bunları nasıl kullandığınıza bağlı olarak cildinize verdiğiniz zarar oranı da değişebilir. Eğer bunları kullanmayı tercih ediyorsanız, yani asitlere çok toleranslı olmayan bir cildiniz varsa, o zaman mümkün olduğunca en nazik ürünleri tercih edin. En iyisi peeling jelleri ve konjak süngerleri. Bence fiziksel eksfolyasyon aletleri veya ürünleri cildin sadece en üst tabakasında işe yarıyor. Birazcık daha derine etki edemiyorlar. Yani kimyasal asitler kadar etkili değiller. Onu da belirtmem lazım. Ama e, tabii ki çok çok hassas ve asitlere dayanıksız bir cildiniz varsa o zaman fiziksel eksfolyasyonu tercih edebilirsiniz. Şimdi kimyasallara gelelim. Bunlar asit içerdikleri için hem daha iyi bir şekilde eksfolyasyonu gerçekleştiriyorlar hem de aynı zamanda birden fazla işe yarıyorlar. Sadece eksfolyasyon için değil, aslında multifonksiyonel özelliklere sahipler. Yani sadece eksfolyasyon olarak düşünmeyin. Aynı zamanda antioksidan özelliğine sahipler, nemlendiriyor da bazıları. Dolayısıyla ben o yüzden onları daha çok tercih ediyorum. Kimyasal asitler hakkında söyleyebileceğim kötü özellik ise cildi irite etmeye çok daha meyilliler. O yüzden dikkatli kullanmanız lazım. Aynı şekilde cildin üst tabakasını soydukları için de lekelere çok daha müsait hale geliyorsunuz. O yüzden güneş korumasını mutlaka kullanmanız gerekiyor her gün. Eğer ben her gün güneş koruması kullanamam, kendime güvenmiyorum, işte çok tembelim falan diyorsanız o zaman kimyasal asit Hiç bulaşmayın derim. Şimdi farklı kimyasal asitler hakkında bilgiler vermek istiyorum. Çünkü bana çok soruluyor. Hangisini kullanıyorsun, ne sıklıkla kullanıyorsun vesaire diye. Her birinden tek tek bahsedeceğim ben şimdi. Önce hidroksi asitlerden bahsedelim. üç çeşit hidroksi asit var. A H A, B H A ve P H A. Bu hidroksi asitler ölü hücreleri çözüp ciltten atılımını kolaylaştırdığı için, hücre yenilenmesini de hızlandırdıkları için cilt bakımında çok tercih ediliyorlar. Cilt tonunu eşitleyici, leke açıcı, ince kırışıklıkları engelleyici özellikleri var. Yani özellikle anti-aging özellikleriyle ön plana çıkıyorlar. Alfa hidroksi asitlerden başlıyorum. Bir sürü alfa hidroksi asit var. Glikolik asit, laktik asit, malik asit, mandelik asit. Bunlar bu kategoriye giriyor. A H A'lerin işe yaraması için yüzde dört ile yüzde on arasında bir oranda konsantrasyonda olması isteniyor. Ve pH değerinin de dörtten düşük olması lazım işe yarayabilmesi için. Yoksa etkisini göremezsiniz çok fazla. Eğer A H A kullanmaya yeni başlayacaksanız molekül boyutu daha büyük olan mandelik asitle başlamanızı öneririm. En son glikolik asidi tercih edebilirsiniz. Glikolik asit aralarında en küçük moleküllere sahip olan, dolayısıyla iritasyona en çok sebebiyet veren A H A'lerden bir tanesi o. En çok kullanılanlardan da bir tanesi o ama herkese uygun değil, dediğim gibi size uygun olan bir A H A ile başlamanız en iyisi olacaktır. Beta hidroksi asitlerden bahsedelim şimdi. En çok kullanılanı, en yaygın olanı salisilik asit. Bu asit e, özellikle yağda çözündüğü için ve antibakteriyel özellik taşıdığı için özellikle yağlı ve akneli ciltlere çok öneriliyor. Çünkü gözeneklerin içine girip tamamen temizleme özelliği var. Çok derinlemesine bir etki gösteriyor gerçekten de. Eğer siyah noktalarınızdan şikayetçiyseniz kesinlikle B H A'lere bakmanızı öneririm. Siyah noktaları bence kökünden çözen bir asit gerçekten. Düzenli kullanımda çok işe yarıyor. Bunun da en az yüzde bir yüzde iki konsantrasyonunda olması gerekiyor ürünlerde ve pH değerinin de üç buçuk olması gerekiyor. Yoksa yine etkisini görmeniz çok zor. Polihidroksi asitlerden bahsedelim. Polihidroksi asitler cilt bakımında daha yeni yeni kullanılmaya başlanan asitlerden. Laktobiyonik asit ve glukonolakton gibi farklı farklı asitler var bu kategoride. Bunların A H A ve B H A'lere göre molekül boyutları daha büyük olduğu için daha az irite etme özelliğine sahipler. Ama şunu da belirtmem lazım. Bu asitler, yani P H A ürünleri üzerinde çok az araştırma var. O yüzden yerlerini hala sağlamlaştırabilmiş değiller. A H A ve B H A'ler kadar araştırma yapılmamış olduğu için üzerinde. Fakat bazı markalar kullanıyor P H A'yı. Örneğin Cosrx'in P H A kremi var. Ona bir göz atabilirsiniz. Ee, özellikle yeni asit kullanmaya başlayanlara marka bu ürününü öneriyor. Azelaik asite gelelim. Azelaik asit benim açık ara en sevdiğim asitlerden bir tanesi. Etkisini çok güzel gördüğüm bir ürün gerçekten. Bu asit çok enteresan çünkü hem A H A hem B H A özelliği taşıyor. Yani her iki asitten de özellikler bulabiliyorsunuz azelaik asitte. A H A gibi cildi soyucu, leke açıcı, E, cilt pürüzsüzleştirici özellikleri var. Aynı zamanda B H A gibi gözenekleri temizleyici özelliği de var. E, yani her ikisine de ihtiyacınız varsa azelaik asit sizin için iyi bir çözüm olabilir. Aynı zamanda rozalı ciltlere de çok önerilen bir asit. Zaten roza kremlerinde genelde azelaik asit bulunuyor. Özellikle akneli, rozalı bir cildiniz varsa mutlaka azelaik asite bakın derim. İrite olmuş ciltlere çok uygun anti-enflamatuar etkisi olduğu için. Üstelik de şöyle bir güzel özelliği var. Azelaik asit melanin oluşumunu da engellediği için cilt kanseri oluşumunu da engelleyici özelliği var. Vallahi daha ne isteriz bilmiyorum yani bir <laughs> asitten her şeyi yapıyor gerçekten de. Ve retinoid kadar da irite edici değiller. Tabi bu ciltten cilde değişebilir. Onu da belirtmem lazım. Etkili olmasını istiyorsanız yüzde on oranında azelaik asit içeren bir ürünle başlayabilirsiniz. Benim dediğim gibi açık ara en sevdiğim asit ürünü azelaik asit. Şimdi retinoidlere gelelim. Retinoid ve retinoller A vitamini formlarıdır aslında ve sadece eksfoliasyon için değil, cilt hücrelerinin yenilenmesini hızlandırdıkları, antioksidan etkileri ve kolajen sentezini destekledikleri için bir numaralı anti-aging içeriği olarak bilinir her ikisi de. Markaların genelde yüzde bir, yüzde iki içeriğinde retinoid serumlarını ve yağlarını bulabilirsiniz. Fakat bunlar cildi çok ciddi irite ettikleri için bulabildiğiniz en düşük konsantrasyonla başlayıp daha sonra cildi alıştırmakta fayda var. Bu konuda açıkçası ben size bir öneride bulunmak istemiyorum. Çünkü retinoid veya retinol kullanmak istiyorsanız mutlaka bir dermatoloğa danışmadan başlamayın. Kendisine danışın, ne, ne tip bir yüzdeyle başlamanız gerektiğini sorun. Hangi ürün size daha uygun onu sorun. Ondan sonra başlamanız en doğrusu olacaktır. Yani kafanıza göre bir ürünle başlamanız çok doğru olmaz. Kesinlikle bir uzmana danışmanızda fayda var. Bir diğer eksfoliasyon ürünüyle devam edelim. Meyve enzimleri. Ananastan elde edilen bromelain veya papayadan elde edilen papain, kividen elde edilen aktinidin gibi meyve enzimleri de cilt bakımında kullanılıyor. Bunlar genelde maske formunda geliyor ve yüzünüze uygulayıp bir süre bekletip sonra yıkıyorsunuz yüzünüzden. Bunlar da etkili, daha nazikler. Asit ürünlerine göre daha nazikler en azından. C vitaminine gelelim. Bir sürü farklı C vitamini formu var aslında piyasada. Ama üzerinde en çok araştırma yapılan, cilt bakımında en çok kullanılan L-askorbik asit. En iyi anti-aging etkisi olan içeriklerden bir tanesi. Cilde çok iyi bir antioksidan desteği sağlıyor. Aynı zamanda güneş ışınlarına karşı ciddi anlamda koruyor cildi. Yani daha doğrusu güneşin verdiği zararı geri çeviriyor demek daha doğru olur. Lekeleri açmak konusunda da çok başarılı. Fakat suda çözündüğü için maalesef çok kısa sürede oksidasyona uğruyor ve o yüzden mümkünse C vitamini serumlarınızı buzdolabında tutmanız ve koyu şişede olmasına dikkat etmeniz lazım. Ve dediğim gibi açtıktan sonra en kısa zamanda bitirmeye bakın. Rengi değişmeye başlıyorsa oksidasyona uğruyor demektir. O zaman cildinize zarar vermeye başlayacaktır. İlk defa C vitamine başlayacaksanız yüzde beş oranıyla başlayabilirsiniz. Cildi çok irite etmemesi için.
Ama daha etkili olmasını istiyorsanız yüzde yirmi konsantrasyonundaki serumlara bir göz atabilirsiniz. Daha başka bir sürü asit var bu arada. <laughs> Kojik asit gibi. Bunlar çok yaygın bir şekilde kullanılmıyorlar. O yüzden onları es geçeceğim. Şimdiye kadar anlattığım asitler en sık kullanılan, en çok kullanılan e, asitler. Şimdi nasıl kullanmanız gerektiğiyle alakalı detaylara gelelim. Özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Bir numaralı dikkat etmeniz gereken şey, lütfen güneş kreminizi kullanın arkadaşlar. Yani şunu her videomda söylüyorum sanırım. Eğer kimyasal asit ürünleri kullanıyorsanız mutlaka ama mutlaka yaz, kış, hava kapalı olsun, açık olsun fark etmez. Her gün sabahları en son aşama olarak güneş kreminizi kullanın ki lekeleriniz daha kötü hale gelmesin. Yani yap, kullandığınız ürünler bir işe yarasın. Ve asit kullanmaya yavaş yavaş cildi alıştırmakta fayda var. Örneğin bir tip asitle başlayın ve sadece haftada bir kullanın. Sonra haftada ikiye çıkartın bunu. Maksimum haftada üç yapabilirsiniz cildinizin ihtiyacına göre. Eğer daha genç bir cildiniz varsa daha az ihtiyaç duyacaksınızdır zaten. Daha olgun ciltler daha fazla kullanabilir. Burada cildinizi iyi bir şekilde gözlemleyebiliyor olmanız lazım. Çok irite oluyorsa o zaman daha az kullanmaya geçiş yapmaya çalışın. Cildinizin çok irite olmaması lazım. Yani her gün kullanıma kesinlikle uygun değiller. Haftada iki üç kullanmayı düşünebilirsiniz. Eğer çok fazla asit ürünü birden kullanmaya kalkarsanız bu sefer cildiniz çok fazla irite olacak, aşırı kızarık olacaktır ve toparlanması da çok uzun zaman alacaktır. Bunu da istemiyoruz zaten. Cilt bariyeriniz zarar görmesin. Dediğim gibi bunlar her gün kullanmaya uygun değiller. Lütfen ona da dikkat edin. Ve her videomda yine söylediğim gibi yeni ürünler soktuğunuz zaman rutininize her zaman patch test, yani cildinizin bir tarafında deneyin yeni ürünleri. Çünkü nasıl tepki vereceğini ancak bu şekilde ölçebilirsiniz. Ve asitleri karıştırmamak en doğrusu. Yani aynı anda aynı rutin içerisinde bahsediyorum. Hem C vitamini hem B H A hem A H A kesinlikle kullanmayın. Bence cildi irite etmemek adına en doğrusu rutininizde tek bir asit ürünü kullanmak en doğrusu olacaktır. Ya da sabah bir asit, akşam başka bir asit ürünü kullanabilirsiniz. C vitamini için birazcık daha esnek davranabilirsiniz. C vitamini o kadar ciddi soyucu etkiye sahip olmadığı için C vitaminini mesela her gün kullananlar var ama dediğim gibi konsantrasyonuna göre değişebiliyor ve de cildi alıştırmakta yine fayda var. Ben mesela ilk defa başladığım zaman her gün kullanmıyordum. Haftada iki üç ile başladım. Sonra her gün sabahları kullanmaya başladım C vitaminini. O şekilde yapabilirsiniz. Bir de benim tavsiyem B H A, A H A, P H A ve e, retinol ürünlerini sabah kullanmamanız. Her zaman gece kullanmayı tercih edin. Güneş ışınlarına olan hassasiyeti ciddi arttırdığı için gece kullanmak en doğrusu olacaktır. Ama C vitaminini gündüz kullanabilirsiniz. Güneş kreminizin etkisini de arttıracaktır.
Şimdi hangi asit hangi cilde uygun? Bu konuda ufak bir tablo yapacağım sizin için. Şuraya bir yere eklerim. Akneli ciltlere en uygun asitler azelaik asit, salisilik asit, glikolik asit, laktik asit ve mandelik asit. Bunlar çok uygun. Kuru ve olgun ciltlere glikolik asit, laktik asit, askorbik ve ferulik asitleri kullanabilirsiniz. Lekeleri azaltmak istiyorsanız C vitamini, azelaik, glikolik, laktik, linoleik, askorbik ve ferulik asit ürünlerini kullanabilirsiniz. Hassas ciltler için, yani çok hassas ciltlerden bahsediyorum. Fiziksel soyucularla başlayabilirsiniz. Peeling jelleri veya konjak süngerleri gibi. Cildinizin tolerasyonu birazcık artarsa o zaman meyve peelinglerine geçebilirsiniz. Meyve enzimli maskelerine geçebilirsiniz. Ve ardından da ihtiyacınıza göre hidroksi asitlere geçebilirsiniz örneğin. Bu arada retinoidleri hiç bu listeye sokmadım. Çünkü dediğim gibi retinoid kullanmak, retinoid ve retinol ürünleri kullanmak istiyorsanız mutlaka dermatoloğa ve uzmana danışın. Ona danışmadan kafanıza göre kullanmaya başlamanız çok doğru değil. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer sorularınız olursa lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.